Mermi harcama.
Bakıyor.
Nerede olduklarını bilmiyoruz.
Baba.
Dışarı çıkmaktan başka çarem yok.
Baba.
Sözünde dur. Evet, kolayca.
Baba.
Birer birer.
Jay, bir çıkış yolu buldum. Aşağıda, bodrumda.
Tamam, gideriz. Safra.
Baba. Bakıyor.
Tamam, hadi. Bishop, sana ihtiyacım var.
Başladı. Baba. Baba. Nasıl bakmaya başladı. Babacığım.
Hadi çek. Gidiyordu.
Gidiyor. Babacığım. Babacığım. Babacık. Babacık. Babacık, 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 babacık. Babacık, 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 babacık. Babacık, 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 babacık. Babacık, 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 babacık. Türkiye'ye geleceğim, Türkiye'ye geleceğim.
Hı, demin gitti. Aynen. Hı.
Babacık. Oğlum. Burak. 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 Burak.
Ben de alacak. Durmaktan geldi.
Gidiyor işte.
Al neyse.
Gidiyor, gidiyor. Burak. <laughs> Nasıl bakıyor şimdi? Baba.
Eski bir tünel.
Neden daha önce söylemedin?
Çünkü aklıma gelmedi. Fazla meşguldük. Nereye gittiğini bile bilmiyorum. Ama burada da kalabilirim.
Baba.
Önemli değil.
Oğlum Burak. <laughs> Dişine bakıyor. Burak. Babam. Dinliyor bakıyor. Nasılsın babacığım? Tosunum benim.
Tamam.
Tatlım benim. Ci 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 ci.
Birazdan itfaiyeciler gelir.
Şimdi gitti.
Cici cici oğlum, cici benim.
Çek gari, başka türlü durmaz.
Burayı şu yanı çekiyor.
Ya.
Babacığım benim. Tosunum benim.
İşte burası.
Burak oğlum.
Fotoğraf çeksin demedim.
Babacık.